Günaydın. Günaydın dedim de saat dört. Floransa'da merhaba. Niye kamera bu kadar çok sallanıyor? Çünkü Uffizi Galerisi'ne gidiyorum. Orada da ne yasak? Kamera. Ben de bu kısmı telefonla çekeceğim. Telefonu yeni aldım. Bir işe yarasın ve buraları güzel göstersin. Saat dört buçukta yaklaşık kırk beş dakika sonra galeriye giriş var. Orada çekebildiğim her şeyi çekip hatırladığım her şeyi anlatacağım. Hatırlamıyorsam da altyazı falan eklerim. Floransa'da iki gece üç günüm var. Burası bittikten sonra Napoli'den emin olmadığım bir tur. Biraz da Amalfi var. Peki ben buraya nasıl geldim? Önce Litvanya'ya gittim. Ozan'ı gördüm sonunda. Yıllar sonra da bir hazan sabahında Ozan'ı bulacaksın sessizce deyip buldum. iki üç gün orada durdum. Oradan aşağıda Milano'dan aktarma yapıyor herkes. Niye? Çünkü orası ucuz. Roma'da ucuz. Oraya alıyorsun uçak biletini. Sonra hemen peşine Flixbus sağ olsun bir tane otobüs patlatıyorsun. dört saat. beş de olabilir. Birkaç saate geliyorsun. Sonra burada istediğin kadar takıl. Dondurma. Dondurma yiyeceğiz. Her gün dört kere dondurma yesem ne olur? Midem bozulur mu? Bozulsa da durur muyum? Durmam. Her yerde inşaat olduğu için doğru düzgün çekemedim. E, Floransa Belediyesi çalışıyor. E, şu Varvarito Lavori neresi bilmiyorum. Yandaş olabilir. Bu araştırılsın, dikkat edilsin. Şimdi şu nehrin yanından dümdüz gidiyoruz. Burası ne? Nereye gidiyor? Uffizi Galerisi'ne gidiyor. Uffizi Galerisi e, zamanında Mediciler kullanmış. Niye kullanmış? Uffizi, ofizis, ofisler. Yan yana. Ofisler. Adamlar orada belediye işleri yönetiyormuş. Sonra demişler ki biz Mediciyiz. Bunu daha iyi yaparız. Ne yapalım? Bulduğumuz bütün güzel sanat eserlerini burada toplayalım. İçeride çok güzel eserler var. Tek tek mikrofonla birlikte anlatmama izin verirler mi bilmiyorum. Vermezlerse dışarıda anlatırım. Etraf çok kalabalık olduğu için girişi bulmak da bir zor. Bir numaralı kapıya git diyor. Bir numaralı kapıya gidiyorsun. Diyor ki geldin ama diyor book ettiğin time'dan mı geldin? Durduk yere ben seni niye alayım içeri diyor. Dön baba dön. Bir de tam burada restorasyon var. İşleri daha da zorlaştırıyor. Bakalım inşallah gireceğim.
Leonardo, Verrocchio'nun atölyesinde bir çırakken ustası İsa'nın Vaftizi eseri siparişini alıyor. Atölyede birkaç kişi bu eser üstünde uğraşır ve usta Verrocchio öğrencisi Da Vinci'den kendi yaptığı kompozisyonda bir melek eklemesini ister. Da Vinci tabloda solda görünen meleği kendi tarzında ekler. Daha sonra söylenene göre ustası Verrocchio eseri görüp bir çocuğun renk anlayışı benden çok daha üstün diyerek resim yapmayı bırakmış.
Tabloda Meryem'e Cebrail gelir ve kadınların en üstte olduğunu, bir çocuk doğuracağını, isminin İsa ve Tanrı'nın oğlu olacağını söyler. Tabloda Cebrail'in elinde zambak vardır. Zambak saflığı ve temizliği gösterir. Kuşlara olan merakıyla da bilinen Da Vinci'nin bu eseri melek kanatları ve kıyafet çizimindeki ayrıntılarıyla dikkat çeker. Derinlik ve perspektifiyle ilahi çizimlere de yeni bir boyut kazandırdığı söylenir. Magi'nin hayranlığı ya da Da Vinci'nin üşengeçliği. Da Vinci Floransa'dayken bu eserin siparişi veriliyor ve Da Vinci otuz ayda eseri tamamlayacağını söylüyor. Üstünde çalışmaya başlıyor, karmaşık bir kompozisyon seçiyor ama eseri tamamlayamadan Milano'ya gidiyor. Eseri isteyenler Tülay ne olur geri dön diye haykırırken Da Vinci'nin umurunda olmuyor. Sonra diyorlar ki en iyisi başkasına yaptıralım. Bu eserde ortada Venüs, üstünde ona okunu atan aşk tanrısı Eros gözükür. Sağında ise solgun mavi renkte Zefir vardır. Venüs'ün bahçesine gelen tek rüzgar. Önündeki periye, Chloris'e aşkı ve tutkusuyla bilinir Zefir. Eserde Chloris'i yakalamaya çalıştığı gözükür ve peri bağırmaya çalıştığında ağzından çiçekler çıkar. Kavuşmaları onlara sonsuz ilkbaharı yaşatır. Chloris'in önündeki kişi ise Zefir'in onu dönüştüreceği tanrı Flora'dır. Flora çiçek tanrısı demek. Botticelli çiçeklere düşkün bir adamdır. Bu tabloda bunun en büyük örneğidir. Tabloda Flora'nın elbisesi, kucağındaki güller dahil tüm eserde beş yüze yakın gerçek çiçek türlerinin resmedilmiş halleri vardır.
Bu da ikinci hafta.
Venüs yani Afrodit. Kronos hükümdarlığı ele geçirmek için babasının cinsel organını kesip Akdeniz'e atıyor. Denizde oluşan köpüklerden, burada Afros köpük demek, Afrodit doğuyor. Ve deniz kabuğu içinde Kıbrıs'ta kıyıya vuruyor. Eser Venüs'ün deniz kabuğu içinden doğuşunu, çıkışını gösteriyor. Zaten Yunan mitolojisinde deniz kabuğu vulva olarak kabul ediliyor. Venüs'ün yanında ise Zefir var. Batı rüzgarı tanrısı. Rüzgar ile Venüs'ü kıyıya taşırken kucağında ise aşkı Chloris'i görüyoruz. Venüs'ün sağında ise bir Horai onu giydirmek üzere ilkbahar kıyafeti getiriyor. Burada bir detay, detay da biraz magazinsel oldu ama neyse. Botticelli abimiz bu eserlerin hepsini Venüs'ün doğuşunu, ilkbaharı, yani özellikle Venüs'ü Vespucci'yi düşünerek yapıyor. Vespucci kim? Medici'nin metresi. Rönesans dedik, Medici dedik. Peki bu Mediciler gerçekten Rönesans'ın neresinde? Şu meydan tam bir açık hava müzesi. Ya bu gözüken heykellerin hepsi orijinal. Orijinal yapılanı adamlar gelip buraya koymuş. Yani demiş ki Biziz. Buranın yapı taşı, mimarı biziz. Burası olmasa, biz olmasak görürdünüz Rönesans'ı. Yani belki başka yerde görürdük ama bilmiyorum nasıl görürdük. Burası neresi? Şu gözüken yer belediye binası. Sağ tarafta Uffizi Galerisi. Onun önündeki bir meydan aslında. Şu an güncel olarak bu binada belediye işleri görülüyor. Yani adamlar <laughs> belediye binasının önüne müze koymuş. Floransa'da sokak lezzeti deyince insanlar koşarak bunu yemeye gidiyor. Bu ne? Aslında kokoreç ama haşlanmış hali. Bu abi de bayağı ünlü. Fiyatları da güzel. Haşlanmış et de var.
Biraz fazla yağlı bir şeye benziyor. Full inek eti. Üstünde de bu yeşil sosun adı neyse ondan var. Ee, çok çok yağlı ya ve haşlanmış. Ben daha fazla böyle kızarmış etler seviyorum. Çok fazla tomat da var. Dedim açılın dedim, ben bu işin erbabıyım. Ama baktım onu da haşlıyorlar, vazgeçtim. Bardini, Merdan Bardini abimizin gül yolu bitti. Şimdi bu muazzam yoldan yukarıya doğru Michelangelo Tepesi'ne çıkıyoruz. Burası Michelangelo Tepesi ama neden? Vakti zamanında Michelangelo abimiz Medici ailesinin saraylarında büyüdükten sonra oradaki bütün Rönesans sanatçılarından etkilendikten sonra bu tepeye doğru yürüyüşler düzenler ve kendini düşüncelere atarmış. İzlermiş Floransa semalarından müthiş yapıları, Rönesans'ın ona bıraktıklarını, duygulanır, burnunu çeker ağlarmış. <laughs> İşte buraya sürekli geldiği için Michelangelo Tepesi demişler. Yukarıya da bir tane replika adam büstü saplamışlar, bitmiş. Bu müthiş anlatımlarımdan dolayı bana abone olmayı unutmayın. Tam aşağıda tırmanırken ki bahsettiğim heykeldi bu işte. Demişler ki madem burayı Michelangelo Tepesi yapacağız, neden heykelini de dikmeyelim? Ana özelliği gün batımı olan yer bir anda çarşamba pazarına dönmüş. Burası her geldiğimde bu kadar kalabalık. Önler, arkalar. Herkes yiyeceğini içeceğini alıp bir piknikmişçesine buraya geliyor. Biz de böyle ikinci sıradayım. E, dördüncü sırada da olabilirdim. En azından birazcık etraf gözüküyor. E, gün batımını da nereye kadar izleyebilirim bilmiyorum. Şurada da oturma sırası var. Biraz orayı denedim. Ama e, sıra numaram elli altı idi. elli altı kişi beklemektense ayakta kalmayı yeğlerim dedim ve buraya geldim. Bakalım ne kadar dayanabileceğim. Manzara güzel, manzara müthiş. Ama sıra da çok güzel. Hangi yılda, hangi dönemde geldiysem hep bu sırayla karşılaştım. Gelin ve siz de karşılaşın.
Burası nehrin karşı kısmında yer alan bir restoran. Yani Michelangelo Tepesi'ne doğru gittiğimiz taraftan bahsediyorum. Bunu yüksek puanlı mekanlar arasından zorla çekip çıkardım. Bayağı güzel yorum yapmışlar. Makarnası çok güzel demişler. Bakalım ne çıkacak. Dünyanın en iyi makarnası değil ama üçüncüsü olabilir.
Ragulu. Ragu ne? Bir et çeşidi. Şu anda İtalya Floransa'da çok iyi tiramisu yapıldığı söylenen bir yerdeyiz. Tadına bakıyoruz. Çok güzel. Kreması, dokusu çok güzel. Ama ben size aynısını Ankara'da bulurum. Ankara'ya gelin beni bulun. w w w nokta bomba bomba nokta com slash ali. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Çelik bir yapı. Nereye geldik? Doğru, Kalyon İnşaatı. Yine bir yerle çevrilemişler, bir şeyler yapıyorlar. Ve tam anlatacağım zamana denk geldi. Neredeyiz? Medicilerin palasında. Para var. Bak, kapıya bak. İşlemelere bak. Mediciler kimdir? Mediciler Floransa'da yaşamış. Hükümdar değil, kral değil. Padişah hiç değil. Bu devirde kimse sultan değil, veziryan değil, padişah değil. Bu adamlar banker, para babası. Para basıyorlar burada. Bu da para bastıkları ve herkese para verdikleri yer. Şimdi tabi burası restorasyon altında olduğu için e, bütün kısımları gösteremiyorum. İçeriye girişte on beş ila on dokuz euro arası iki farklı ticket var. Hangisini istiyorsanız gelin girin bakın. İçeride ne var? İçeride bu insanların yaşarken işte odaları nasıl? İçeride, içerideki ne denir onlar ya? Kafesleri mi denir? Hayvanları. Kendi zooları var çünkü kendi hayvanat bahçeleri var. Ya adamlarda her şey var. Hiç utanmamış, çekinmemiş, aslan, kaplan her şeyi doldurmuşlar. Hatta Arabistan'dan bu adamlar zürafa gönderilmiş. Bunun metinlerde, kitaplarda, anıtlarda fotoğrafları var. Resmetmişler. Peki başka ne olmuş? Şimdi size bunlarla ilgili, bu yapıyla, mekanla ilgili, neden bankacı olduklarıyla ilgili küçük detaylar vereceğim. Şimdi örnek veriyorum. Benim paraya ihtiyacım var. Ee, iki buçuk faizle kredi çekmeye geliyorum. Kapının önüne geldim. Tıkladım, kimse açmadı. Merhaba, alo, iyi günler, açar mısınız lütfen dedim. Medi-, Medici Bey açar mısınız lütfen? Açmadı. Ne yaptım? Sıra numaramı aldım. Buraya geldim. Şu an ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama orada tahtanın olduğu yer aslında bir oturak. Bakayım bu taraftan gösterebiliyor muyum oturağı? Evet. Şurada üstünde şu an demir var ama o normalde bir bank. Burada sıranı beklerken o banka oturuyorsun. Orada sıranı bekliyorsun. Sıra gelince de içeriye girip abi bana para ver diyorsun. Şurası aslında, şundan bahsediyorum. Başka hizmetleri de var. Otopark. Atınla geldin, bağla atını. İtinle geldin, bağla itini.
Başka gösterebileceğim her şeyi kapattıkları için nasıl göstereyim, neyle göstereyim bilmiyorum. Şurada bir detay daha var. Şöyle yapıyorlar. O kadar fazla egzotik hayvanı var ki burada önemli tur ve geçitlerde bunları halka sergiliyorlar. Nasıl sergiliyorlar? Pencerelerin yanında böyle kilteler var. Kiltelere kafesleri asıyorlar. Hayvanları halka gösteriyorlar deniliyor. Yani ne kadar buradan bakınca gözüküyor hiçbir fikrim yok. Yüksek ihtimal gözükmüyor. Ama e, yani burası tam atlık yani. İyi at bağlanmış. Şöyle sıfır doksan dokuzdan bir kredi verse de bir eve girsek. Fıkçiler. Kim bu arkadaşlar? Medicilerin biricik kankası, harika can yoldaşı, e, osu busu her şeyi. Zaten birbirlerine evleri de çok yakın. Bu onların evi. Aşağı tarafta da yeni gösterdiğim yerde de, yani şu yolun sonunda da Mediciler var. Bunlar kanka bak, hatta hemen şurada ne görüyorsunuz? Altı top. Altı top kimdi? Medicilerdi. Şimdi bu arkadaşlar birlikte çok iyi takılıyor. Yedikleri işte ayrı gitmiyor. O ona diyor ki Allah'ım diyor sen bana diyor yüzde beş faiz ver. O diyor ki yok kardeşim iki buçuk vereyim. O diyor bana at lazım, ben diyor sana zürafa vereyim. Böyle böyle takılıyorlar. Sonra zaman geliyor. Aralarında küçük minnak anlaşmazlıklar oluyor. Tam anlaşmazlıkların sebebi belli değil. Ama birbirleriyle anlaşmamaya başlıyorlar. Küçük küçük kıskançlıklar oluyor. Çünkü işin içinde para var. Bir şekilde bozuluyor yani ortalık. Sonra biz bunu indireceğiz diyor. Medici diyor, tetikçi tutacağız diyor. Ama şimdi o zamanlarda da böyle tetikçi tutmak kolay değil. Sonuçta taramalı yok. Efendime söyleyeyim tek böyle bacağına saplayabileceğin silahlar yok. A W P'li hiçbir şey yok yani. Sniper'ı ne yapacaksın? Çatıya oturtacaksın orada mı vuracak? Vuramaz. Diyorlar ki bu diyor tek atar tabancayı vurabilecek, kullanabilecek en iyi insanı bulalım. En iyi soldier'ı bulalım. Böyle küçük bir arayışa çıkıyorlar. Hiç kimse gelmek istemiyor. Çünkü öldürecekleri insanlar boş insanlar değil. Medici. Medici'yi vuracaksın. O adamlar öyle dünkü bebe değil. Neyse. Öyle oluyor, böyle oluyor falan derken bir kişiyi bulduklarını düşünüyorlar. Bu adam bu karşıdan geliyor her sabah. Diyorlar ki bu buradan geçiyor. Burası da bizim palasımız değil mi? Bunun önünden geçerken bir yere tetikçiyi kuralım. Vursun öldürsün. Tetikçi ortadan kalkıyor Medicilerin kulağına gidince. Puçiler ortadan kalkıyor. Herkes yakılıyor, yıkılıyor, asılıyor. Medici buradan geçmeye devam ediyor ama asla rahat geçemiyor. Artık paranoya olmuş. Her sabah uyanıyor diyor ki ya beni yine vururlarsa, ya işte beni bıçaklarlarsa, ya zehir atarlarsa, öyle böyle bu tetikçi oradan buradan mı derken dayanamıyor. Tetikçinin onu vurması beklenen pencereyi dolduruyor.
Nasıl çözüm? Tam askeri bir çözüm değil mi? Türk askeri sistemi gibi. Havuz başında nöbet. Tanka selam. Tam öyle bir çözüm. Adam pencereyi doldurtuyor ve rahatlıyor. Artık uykuları düzeliyor ve buradan rahatça geçmeye başlıyor. Hepsi ve daha fazlası için abone olmayı, like atmayı, etrafınızda üç kere dönmeyi, yazı tura attıktan sonra hapşırmayı unutmayın. Yerel halktan sıkıldığım için daha da yerelleşmek için pazara geldim. Ama sanırım burası turist dolu. Yanlış yere geldik. Buradan çok güzel et seçip pişirtiyorlar. Bunlardan bir tanesini biz de yapabiliriz. İçi olabildiğine kırmızıyken tadı çok güzel. Nasıl, tadı nasıl bu kadar güzel? İnsan gerçekten hayret ediyor. Normalde ben içi bu kadar kırmızı olan bir et yemem ama bu gerçekten lezzetliydi ya. Herhalde bir değişiklik yapıp yiyeceğim bundan. Bunu pişiriyorlar. Çok yüksek ateşte çok hızlı pişiriyorlar. Bunu pişirirken orta iyi pişmiş gibi seçenekler sununca ya da isteyince diyorlar ki sen etten anlamıyorsun, çık dışarı. Oldu ki yemedin et. Dedin ki ben bunları nasıl pişireceğim? Tavuk patlat bir tane. Healthy burger yemek ister misiniz tatlı çocuklar? Enginar. Enginarı kendisini, yeşilini, yaprağını, içi dolu olanın hiçbir türlüsünü yemeyi planlamıyorum ama renkleri çok güzel. Şu renklerin güzelliğine bak. Bunları insanın bütün gün yiyesi geliyor ya. Fiyatları nasıl? Raflara yirmi üç euro diyor. Eğer küçük pok isterseniz on iki, büyük isterseniz on dört. Burası da fried mekan. Ben bunların fiyatlarını çok beğendim. Ablamız dünyanın en iyi, en lezzetli, en taze domuzunu yatırmış soyuyor. İnsanlar da izleyip arka taraftan sipariş veriyor. Balık da var. Seçenek bitmiyor. Bayağı da taze gözüküyor. Buranın asıl yerel lezzetine hoş geldiniz. Mide. O kadar seviliyor ki burada sürekli sıra oluyor. Bu abimiz de güzel güzel işin hakkını vererek, bu değil tabii. Bunlar güzel güzel doğruyor. Sonra bu arka taraftaki ve ön taraftaki duran ekmeklerin içine basıyor. Üstüne güzel bir sos veriyor. Ve diyor ki afiyet olsun. Bir de bu yeşil sos var. O green sosun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Oh, mis gibi oldu. Lazanyalar on euro. Pomodoro yerseniz bu biraz bizim bulgur pilavına benziyor. dokuz buçuk euro. Hello hello. Şimdi o muazzam Florentina steak'i sonunda bizimle birlikte. Bunun hepsini nasıl yiyeceği hakkında fikrim yok ama deneyeceğiz. Sonuçta buraya bunun için gelmedik mi? Adamlara abi ben birazcık iyi pişmiş istiyorum deyince yüzüne bön bön bakıp diyorlar ki saçmalıyorsun. Sen etten anlamıyorsun. Et dediğin alacanlıyım. Şöyle tam kırmızısından alayım da. Çok güzel. Perfecto. Resmen bir buçuk kiloya doksan dört euro verdik. Verdik ve harika tad alıyoruz. Neredeyiz? Arkamızdaki o yapı Medici Şapeli. Medici Şapeli nedir? Mediciler demiş ki bizde para çok. Rönesans'ın babalarıyız. Bankeriz. Bir sürü güzel hayvanımız var. Yetiştirdiğimiz insanlar var. Ivırımız var, zıvırımız var. Neden bir tane daha şapelimiz olmasın? Sonra bunu yapıyorlar. Bunun bir ön tarafı var. Ön tarafı Floransa renkleri. Ne var? Yeşil var, beyaz var, pembe var. Ama bunda farklı bir durum var. Şimdi gidip yaklaşıp o kısmı çekip orayı anlatacağım. dokuz euro. Bazilika'yı gezerken dokuz. Bu dış cephe Floransa'daki diğer bütün yapılardan ve renklerden farklı. Ana sebebi ne? Burası yapılıyor, bitmeye yaklaşıyor. Artık yapı tamam, mimari tamam. Ama şu boşluklar, bu kahverengilikler aslında mermerler için, mermerlerin geçirilmesi için oluşturulan boşluklar. Fakat ekonomik kriz başlıyor. Para yetmiyor. Burayı mermerlerle dolduramıyorlar. Diyorlar ki birazcık böyle beklesin, sonra böyle kalıyor. Bu zamanları hatırlamak için de buraları tekrar doldurmuyorlar. Yani diyor ki, kardeş diyor, Medici de olsan diyor, paran yoksa bir hiçsin. Ben hiç dondurma anlatmadım fark ettim ya. Bir sürü dondurma yedim. O kadar çok dondurma yedim ki. Daha da yemeye devam edeceğim. Şimdi nereye gidiyorum? İleride bir adet özgürlük meydanı var.
İçine çok tatlı bir atlı karınca koymuşlar. Pıtı pıtı o dönüyor. Etrafında da alabildiğine mağaza var. Ve dondurmacı var. Dondurmalar çok güzel ya. Buraya gelin sabah akşam dondurma yiyin. Aynısını Roma'da yapın, Milano'da yapın. Dondurma yiyin, pizza yiyin, bir daha dondurma yiyin. Bakın iki hareket ettim. Bir yerime döndüm ve dondurma. Karşıda iki tane karşılıklı dondurma. Elimde dondurma. Dondurmadan daha güzel ne var bu hayatta? Et yedim, pizza yedim, makarna yedim. Dondurma yedim, dondurma yedim, bir daha dondurma yedim. Benim dondurmalar. Bir de buradan deneyeceğim. Kaç tane oldu? Bu dördüncü mü? Yok, altıncı dondurma herhalde. Dondurma, dondurma. Fiyatlara bakalım. Neli olduklarına bakalım. Neli istersen var. Altıncı dondurmadan selam. Onun güzelliğine bak. Aşağı tarafta böyle peynirli gibi, şaraplı gibi ne olduğunu anlamadığım şey. Üst tarafta da greyfurtlu var. Bu adamlar bu işi yapıyor. Karşılıklı iki tane var. Sağ taraf var. Festival. Bir de sol taraf var. Farocino. Burası nereye giderken? Özgürlük Meydanı'na. Bunu bulun bak. Çok güzel. Bunu yiyin. Greyfurtlu yiyin. Aşağıdakine söz veremem. Diğerleri de çok güzel. Bence bu gerçek bir ev yapımı dondurma. Karşıdaki dükkandan da alıp deneyeceğim. Niye denemeyeyim çünkü. Bu da fiyatları. Arada kaç var? elli sent mi yirmi sent mi ne var? Açıkta bundan yiyelim. Hello. Neredeyiz? Ponte Vecchio Köprüsü. Bu köprüyü zamanında abilerimiz yine Medicilere dayanıyor tabi. Yapıyorlar. Orası ne için? Pazar. Yerel halk orada pazar açıyor. Satacak ürünlerini yerleştiriyor ve satmaya başlıyor. Şimdi şu an hala köprüden geçerken kuyumcuları, hediyelik eşyacıları, saatçileri ve dericileri görüyoruz. Tek bir fark var. Renkli balkonların üstünde bir pencere dizisi var. Zamanında Medici abiler demiş ki burada geçen insanlar ya önemli kişiler olursa ya gizli pazarlıklar yapacaksak halkı göstermeden nereden geçeceğiz? Üst tarafa hemen bir tane gizli kapaklı yol yapmışlar. Oradan gezmeye başlamışlar. Adamlarda para var. İster köprünün üstüne gizli geçit yaptırır, ister köprüyü yaptırır. Şimdi gidelim bir de içinden geçelim. Tarafta gördüğümüz domuz bir şans domuzu. Şans. Ne yapıyor? Önce burnunu seviyoruz. Pıtı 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 pıtı. Sonra ağzının içine, dilin üstüne paramızı koyuyoruz. Paranın bu arada euro olmasına gerek yok. Çünkü domuz ne anlasın? Ee, exchange'den, currency'den. Bırakıyoruz. Aşağı tarafta gider var. Eğer o giderin içine para düşerse ne oluyor? Dileğin kabul oluyor. üç iki bir. üç iki bir bitirişi. Bu rapimi iyi ve bitirici.
Ay, içerideki suyun tadına baktım. Hiç güzel değildi. Ama sonuçta param istediğim yere gitti. Bu ne demek? Dileğim kabul olacak. Dileğim neydi? Hak, hukuk, adalet. on beş yirmi dakika, yarım saat beklediğim pizzanın sonunda çıktısını alacağım. Gusta Pizza. Gusta Pizza. Muazzam. Özel Gusta Pizza. Ee, sıra bekledim içeriye girebilir miyim diye. Giremedim. Neden? Neden? Çünkü deli gibi sıra vardı. Dedim bari take away yapayım. Onu da alamadım. Neden? Çünkü bir sürü sıra vardı.
Floransa'da son akşam. Gece bir buçukta ne, ne, Nepal ne ya? Nepal diyecektim az daha. Napoli'ye doğru yolculuk var. Ama ondan önce gün batımının tadını neden çıkarmayalım? Ponte Nehri'nin yanı. İki kanadı var zaten, sağ ve sol. Bir uçta görülecek bütün yapılar var. Diğer uçta da Michelangelo Tepesi ve harika gün batımı manzaraları. Bu tarafta görülecek bütün eserler var. Bu tarafta da muazzam gün batımı. Napoli'de görüşürüz. Sırtım ağrımış, eğik oturdum. Bu muhteşem manzaralar, gün batımları, anlatım ve hepsi dahası için. Kaydetmeyi, abone olmayı, arkadaşınızla paylaşmayı, etrafınızda üç tur atmayı, yazı turu attıktan sonra dilek tutmayı unutmayın.